1959 Nizip doğumluyum. İlk etapta bir markete kuru baklava olarak verilmek üzere açtık. Ondan sonraki dönemde şube olarak ilk şubemizi Nizip'e açtık. Ondan sonra da Türkiye'deki çeşitli illere şubelerimizi açtık. Baklavamız özel kare baklava, normal baklava, dolama, sarma. 2 yıldan beri de bu bölgede soğan, diğer bölgelerde midye dendiğim baklava, bülbül yuvası, fıstıkzade. Baklavanın çıkması için en asgari 10 kişinin olması lazım. Bizde 35 kişilik kadromuz var elhamdülillah. Seyircilerimiz bizim baklavamızı tatsınlar. Herkes kendi mallarını över. Herkes kendi mallarına işte benim malım iyidir. Bizim malımızı tatsınlar, biz malımızın arkasındayız. İyisini yapmak için buradayız. Elhamdülillah malımızın arkasındayız.